Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay ve çok lezzetli bisküvili pasta tarifiyle geldim. Pastamı nasıl hazırlamışım hadi beraber izleyelim. Öncelikle pastanın tabanını hazırlamakla başlıyorum. yüz gram bitter ve sütlü çikolatayı karışık kullandım. Genişçe bir kasenin içine alıyorum ve yarım su bardağı iyice ısıttım. Sütü üzerine boşaltıp çikolataları eritiyorum. Sütün biraz kaynar olması gerekiyor ki çikolatalarımız çabucak erisin. Çikolatalar eridi. Robottan geçirdiğim iki paket kakaolu bisküviyi çikolataların üzerine boşaltacağım. Bu şekilde iki paket kullandım. Un haline getirdiğim bisküvileri çikolatalı sosumun üzerine boşaltıyorum. Şöyle bir karıştırıp kıvamına bakacağım. Tekrar süt eklemesi yapacağım. Karıştırdıktan sonra yarım su bardağı tekrar soğuk süt ekledim arkadaşlar. Siz de benim yaptığım gibi daha önceden yarım su bardağı ekleyip daha sonra kıvamına göre tekrar ekleme yapabilirsiniz. Her bisküvinin süt çekme oranı farklı olur. Spatula ile güzelce harmanlıyorum. Elinizle de karabilirsiniz. Bu kıvamda olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi kalıbımın içine bisküvileri boşaltacağım. Ben şöyle kare kelepçeli bir kalıp kullandım. Kare borcam da kullanabilirsiniz. Küçük boy yuvarlak borcam da kullanabilirsiniz. Ve spatula ile bisküvili harcımı güzelce yayıyorum. Hafifçe üzerine bastırarak düzeltiyorum ve kremasını hazırlayana kadar buzdolabının içine kaldırıyorum. Kremasını hazırlıyorum. bir litre sütümü tencerenin içine aldım. Ve bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerimi ilave ediyorum. Bir su bardağından bir parmak ya da iki parmak eksik nişasta ekliyorum. Buğday ya da mısır nişastası fark etmez. Bir buçuk yemek kaşığı kakao ekliyorum ve bir paket puding, kakaolu puding ekliyorum. Ocağımın altını yakmadan malzememi güzelce karıştıracağım. Daha sonra ocağımın altını yakacağım. Ve ocağımı açıp kaynayana kadar karıştırıyorum. Karıştırmayı bırakmayalım ki topaklanma olmasın.
Kremam koyulaştı, kaynamaya başladı ve ocağımın altını kapatıp yüz gram bitter ve sütlü çikolata tekrar karışık kullanıyorum. Çikolatamı ekleyeceğim. Sadece bitter de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok acı tat olmasını istemediğim için sütlü ve bitter karışık, yarı yarıya karışık kullandım. Ve ocağımın altını kapatıp çikolatamı ekledim. Karıştırır karıştırmaz sıcağıyla hemen eriyecektir ve kıvamına bakar mısınız? Gayet parlak ve kıvamı güzel oldu. Şimdi dolaptan çıkarttım. Tabanın üzerine çikolatalı sosumu hiç soğutmadan üzerine boşaltıyorum. Spatula ile her tarafına eşit bir şekilde yayıp üzerini düzeltiyorum. Soğumasını beklemenize gerek yok arkadaşlar. Soğumasını beklemeden üzerine bolca Hindistan cevizi serpiştirip ilk sıcağı gittikten sonra buzdolabının içine kaldırıyorum. Ve buzdolabının içinde en az üç dört saat bekletiyorum. Vaktiniz varsa daha fazla da bekletebilirsiniz. Pastamı dolaptan çıkarttım. Benmari usulü erittiğim çikolatayı poşetin içine aldım. Poşetle üzerine gezdiriyorum. Bir kaşıkla da gezdirebilirsiniz. Ve şöyle bir kesip içinin kıvamını da göstermek istiyorum. İnanın bol çikolatalı ve çok lezzetli bir pasta oldu arkadaşlar. iki bin yirmi birin ilk tarifini tatlı ve kolay bir pasta hazırladım ki ağızlarımızın tadı hiç bozulmasın ve iki bin yirmi bir hepimize huzurlu, mutlu, sağlıklı, hep güleceğimiz güzel günler getirsin. Ve pastama bakar mısınız arkadaşlar? İnanın abartmadan söylüyorum, muhteşem bir lezzet oldu ve çok kolay hazırlandı. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.